Merhaba arkadaşlar, ben LPS Şevval TV'den Aslı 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 ve bugün sizlerle ayakkabı kutusundan yaptığım miniş evini tanıtacağım. Markası da şu, göstereyim. Aldo Aldo. Şimdi açalım isterseniz, içini görmek istersiniz diye. Bir dakika ben çekeyim. Evet arkadaşlar, içi. Şurada minik bir halı var gördüyseniz. Bebek miniş yataklarımız, minik bebek miniş çerçevesi bir burada. Sonra anne baba yatağı. Şurada VC yazıyor. Gözünüze çarptıysa bir dakika. Evet, VC yazıyor. Sonra televizyon var bir tane. Minik sahnemiz. İki tane koltuğumuz burada. Evet arkadaşlar, bu çok güzel bir ev oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın, hoşçakalın. Abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.